Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Koral.
Ben de Berkay.
Bilgisayarla birlikte abi olma challenge yapacağız gençler.
Aynen. E,
Kuralları direkt söylüyorum hızlıca. Adama dalarken aman abi öleceksin diyeceğiz.
aynen.
Adamı kesince R G kalp yazacağız site. Oyun bitince G G kolay yazacağız kazanırsak ve adam kaçarsa aman abi uyuz oldum.
Aynen.
Adamı keserken dalarken de ça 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 çok güzel diss atacağız.
Aynen.
Neredesin? Nereye gidiyoruz?
Ee, bizim rota gene.
Tamam, e, az kişi var aslında. Hemen bitse ne güzel olur. R G C gibi. Aha kanka.
Geliyor, kaç kaç kaç.
Ama ça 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 öleceksin.
Çak.
Aman abi öleceksin.
Aman abi.
Aman abi öleceksin.
Kaç okuyayım. Aman abi.
Aman abi uyuz oldum.
Çekil.
Uyuz oldum. Bir kalp, bir kalp var.
Katniss R G.
Aman abi. Aman abi. Uyuz oldum ben.
Aman Katniss R G.
Eh, öl am aman abi uyuz oldum.
Sağında adam var. Gel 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 gel.
Uyuz oldum.
Gelme noob.
Eh.
Adam uyuz oldum. Kaç.
Kanka üç gel, gel dalalım şuna. üç iki bir. Gel noob.
Ça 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 ça.
Ça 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 kesik. Aman abi.
Ça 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 ça.
Cici. Uyuz oldum aga.
Sen de diğerini yaz.
Aga, aga, aga.
Aman abi. Aman abi, uyuz oldum adamlara.
Aman abi. Uyuz oldum.
Aynen.
Berkay al şunu noob.
Ee, aman abi.
Eh, eh, aman abi. Berkay F beşteyim moruk. Kanka ben bunu kestim.
Uyuz oldum. Uyuz oldum aman abi.
Berkay ölüyorum.
Kaç kaç kaç, neredesin?
Tamam tamam noob.
Aman abi, sana da uyuz oldum.
Çaktırma da.
Kaç kaç kaç.
Ölüyorum ölüyorum. Berkay, Berkay sakın bana vursama.
Hacker lan. Hacker kaç kaç kaç. Uyuz oldum adama.
İki buçuk kalbim var.
Yanıyordu. Aman abi, sana da uyuz oldum.
Öldü.
Aman abi, Katniss R G. Katniss.
Ya.
Katniss. Aman abi, sana uyuz oldum.
Berkay boost.
Sana da uyuz oldum.
Aman.
İşte keselim.
G G.
Aman abi.
Uyuz oldum. Çı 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 çı. Uyuz oldum. Uyuz oldum. Blok it. Blok it. Blok it. Blok it R G.
Oyun kastı, oyun kastı, oyun kastı.
Blok it R G. Lan bekledim. Aman abi.
Aman abi.
Uyuz oldum.
Aman abi.
Uyuz oldum. Neyse gençler, uyuz olduk.
Aynen.
Ben Berkay videoyu bitireyim mi?
Aynen. Bitir.
Ee, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Aman abi. Ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Destek vermeyi de. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.